Sürekli daha fazlasını istemeye zorlandığımız bir dünyada iç huzuru bulmak gerçekten mümkün mü? İşte bu bölümde bizi farkında olmadan esir alan o tüketim zincirlerine ve bu zincirlerden kurtulmanın anahtarı olan sade yaşam felsefesine birlikte bakacağız. Gelin bu modern çelişkinin derinliklerine hep beraber inelim. İşte bakın, her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Artık tüketimimiz sadece hayatta kalmak için değil, kim olduğumuzu başkalarına göstermek için. Yani tüketim bir ihtiyaç olmaktan çıkmış, adeta kimliğimizi sergilediğimiz bir sahneye dönüşmüş durumda. Bakalım bu fikir bizi nereye götürecek? Peki bu durumun sonuçları ne? İşte ilk durağımız tüketimin sessiz zinciri. Hani o bizi farkında olmadan bağlayan görünmez ipler var ya, işte şimdi onlara daha yakından bakacağız. Şöyle bir düşünelim. Eskiden bir telefon sadece konuşmak için de, bir kıyafet de sadece giyinmek için. Ama şimdi sahip olduğumuz her bir eşya neredeyse bir kimlik ilanı gibi. Kullandığımız eşyalarla dünyaya işte ben buyum mesajı veriyoruz. Yani işlevsellik gitmiş, yerine tamamen imaj gelmiş. Peki bu bitmek bilmeyen arzu döngüsü nasıl işliyor? Aslında çok basit. Reklamlar, sosyal medya, sürekli değişen moda, hepsi bilinçaltımıza tek bir mesajı pompalıyor. Daha fazlasını al, yenisini iste, mutlu ol. Bu mesaj o kadar güçlü ki tüketmediğimiz zaman kendimizi eksik, hatta yetersiz hissediyoruz. Sonunda o istediğimiz şeyi aldığımızda ne oluyor peki? Kalıcı bir mutluluk mu? Hayır, sadece bir sonraki arzuya kadar süren anlık geçici bir rahatlama. Bakın bu tablo, modern hayattaki belki de en büyük kafa karışıklığını özetliyor. Bir yanda içimizden gelen gerçek ihtiyaçlarımız var. Yani işlevsel, faydalı ve bize uzun süreli bir tatmin veren şeyler. Diğer yanda ise dışarıdan pompalanan o geçici arzular, statüye dayalı, anlık ve bizi bir sonraki hevese sürükleyen istekler. İşte ne zaman ki bu ikisini birbirine karıştırıyoruz, o görünmez yarışta tam o an başlıyor. Ve işte o yarış bizi bir sonraki durağımıza getiriyor. Mutlu görünme yarışı. Bu, hepimizin farkında bile olmadan katıldığı, bitiş çizgisi olmayan bir maraton adeta. Aynen öyle. Sürekli mutlu görünmek için yarışıyoruz. Sahip olduklarımızla, gittiğimiz yerlerle, sosyal medyada paylaştığımız o mükemmel fotoğraflarla, sanki herkese mutluluğumuzu kanıtlamak zorundaymışız gibi. Mutlu olmaktan çok mutlu görünmek daha önemli hale geliyor, değil mi? Ve bu yarışın en acı sonucu da işte tam olarak bu. Dışarıdan bakıyorsunuz, herkesin hayatı mükemmel. Harika fotoğraflar, gülen yüzler. Ama o ekran kapanınca perdenin arkasında çoğu zaman giderek büyüyen bir boşluk hissiyle baş başa kalınıyor.
Hatta iş o noktaya varıyor ki dinlenmemiz bile bir tüketim aracına dönüşmüş durumda. Yaptığımız tatiller, üye olduğumuz spor salonları, hatta dinlenirken attığımız o sosyal medya gönderileri bile artık bu sistemin bir parçası. Yani sistem en doğal, en insani eylemlerimizi bile alıp satılacak bir şeye çevirmeyi başarmış.
Peki, durum bu kadar karanlık mı? Hiç mi umut yok? Elbette var. Şimdi rotamızı biraz değiştiriyoruz ve sorundan çözüme odaklanıyoruz. Çünkü evet, bu kısır döngüden bir çıkış yolu var.
İşte geldik o kilit soruya. Bu kadar derine işlemiş bir sistemden, bu arzu ve görünme yarışından nasıl çıkabiliriz? Cevap, öyle büyük devrimlerde falan değil. Cevap, atacağımız küçük ama çok bilinçli adımlarda saklı. İşte çözüm önerisi de burada. Sade yaşamın dört temel adımı. Bu adımları o görünmez zincirleri kırmak için pratik bir yol haritası gibi düşünebilirsiniz. Gelin şimdi bu adımları tek tek inceleyelim.
İlk adım, farkında olmak. Yani bir şeyi satın almadan önce durup kendine o sihirli soruyu sormak. Buna gerçekten ihtiyacım var mı yoksa sadece bununla görünmek mi istiyorum? İşte bu soru çok şey değiştirir. İkinci adım, yavaşlamak. Her yeni trendin peşinden koşmak yerine bir durup nefes almak, anı daha anlamlı yaşamak. Üçüncüsü, paylaşmak. Odağı tüketmekten üretmeye, biriktirmekten bağ kurmaya çevirmek. Eşyalar yerine insan ilişkilerine yatırım yapmak yani. Ve son olarak dördüncü adım, doğaya dönmek. Çünkü aradığımız o gerçek huzur, o sadelikteki dinginlik, inanın bana hiçbir alışveriş merkezinde satılmıyor.
Bütün bu adımlar bizi aslında tek ve çok temel bir sorunun cevabına götürüyor. Peki gerçek özgürlük dediğimiz şey ne? Ve cevap işte tam da bu. Gerçek özgürlük ne kadar çok şeye sahip olduğunla değil, ne kadar az şeye bağımlı olduğunla ölçülür. Düşünsenize, özgürlük aslında daha fazla şey alabilme gücü değil, tam tersi, daha az şeye ihtiyaç duyma halidir. Asıl özgürlük budur. Bu durum mutluluk tanımımızı da doğal olarak baştan aşağıya değiştiriyor. Demek ki gerçek mutluluk daha fazlasına sahip olunca değil, daha azına ihtiyaç duymayı öğrendiğimizde geliyor. İnsanın ruhundaki o yükü alan, kalbini hafifleten şey de tam olarak bu aslında. Belki de gerçek zenginlik, banka hesaplarımızda veya gardıroplarımızda değil, hayatımıza kattığımız anlamda, kurduğumuz o derin ve gerçek bağlarda gizlidir. Ne dersiniz? Belki de asıl büyük keşif yolculuğu tüketimin değil de anlamın peşine düşmektir. Kim bilir?